Önce Epic ikiyi bitirmeye çalışmıştım. Bugün sizle birlikte oynayacağız. Son bölümüne kadar oynadım. Tabi hileli yüklediğim için son bölümüne, bölümüne kadar gittim. Tabi para ödeyecek halde değiliz. Fakiriz lan. Ya bari bir bağış yapın ya. Bu arada doksan aboneye çok az kaldı. Hadi gelin. doksan abone olacağız. Abone olun. Aha bak, bu son bölüm. Bakın öncelerini bile bitirmiştim. Bu bölüm max bitti bak. Max, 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 max. Ama beşinci bölüm biraz zorladı beni. sekizinci bölümdeyiz. Ama çok zor ya sekizinci bölüm. Dosya böl D L C dokuzuncu bölüm yani D L C bölümünde oynamamı istiyorsanız like atın. Hadi bakayım. Minecraft Steve yapmaya çalıştım. Minecraft anahtarı. Bu olmuyor. Mor anahtar lazımmış. Ben mor anahtar yapmıştım ya la. Heh. Heh. Evet. Çektim kılıcımı, gidiyorum. Elmas kılıç vardı elimdeki. Bu bizim yardımcı şeyimiz. Ama çok zor ya. Boss fight bura. Boss fight. Sadece oyuna odaklanacağım. Bir anda şu kule düşüyormuş. Altıma sıçıyor. Ve burası çok sıkıntı yer. Egemen Kaan oynamıştı D L C bölümünü. D L C bölümünde gördüğümüz tüm canavarların boss halini görüyoruz. Mesela çimen canavarı. Onun boss halini görüyoruz. Mesela örümcek, mesela at canavarı, onun boss halini görüyoruz. Madenciklerim patladı. Kaç. Aga şuna bak, çok sıkıntı. Yamyamlar var. Değil mi? Dondurabiliyoruz mu şunları? Aa! Hayır bak işte böyle şakal şeyler fırlatıyor. Lan oğlum çek şu. Hayır hayır. Üçlü vuruyor, o zaman sıkıntı değil. Bir anda yam yam geliyormuş. Ananı. Eh. Şunu şuraya çekeyim. Aga ben akıllanmam. Ben akıllanmam, bitireceğim bunu. Ah! Oğlum bak ya. Miras'tan önce oynadığım oyuna bak. E şunu açabiliyoruz mu? Kır. Ya kırılmıyor. Bomba patlatmak lazım.
Ya oğlum çok zor. Ee, bağla. Bağlanmıyor, bağlanmıyor. O kadar da uzağa gitmeyelim. Hadi. Hadi bağlanmıyor, bağlanmıyor. Bak. Var, bağ. Birisi yorumlarda yazsın nasıl bağlayacağız. Aga şuraya geçtim. Arkadan. Şunu bağlamam lazım. Bağlanmıyor, bağlanmıyor. Birisi yorumlar. Nasıl bağlayacağız? Şuna da su dökeyim belki bir şey yarar. Atlatabilir miyim? Hadi. Hadi. Ay, ah! Kaç. Bu ne? Aha! Kurtardık. Bu ne? Bombayı patlatmak lazım. Vur. Vurulmuyor. Renklilerde. Kaç. Ya bir şekilde bunu şey yapmamız lazım. Patlatmamız lazım. Patlamıyor ki. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Birisi yorumlarda yazsın. Ben bunu bitiremem. Nasıl patlatacağız? Aha! Anahtar. Çöz. Aa, mavi anahtar yapmamız lazım. Mavi anahtar. Mavi, mavi, mavi. Mavi. Heh. Farklı bir mavi lazım bana. Farklı mavi var mı? Farklı mavi yok, tamam. Mavi mi? İşe yaramazsa artık size o kadar yani. Ee, Blue Tubers. Blue Tubers. Hı? Hadi. Aha. Kurtardık. Tamam, kahverengileri patlatarak alıyoruz. Aha. Aa, patladı. Patladı, patladı, patladı. Canımız gitti. Bunları atmakmış. Yok, hayır. Hayır. Hayır ya, çok sıkıntı oluyor. Şurada bir tane şurada bir tane sarı şey çizelim.
Aga çok gerici oyun. Bulut oynasa bitiremez. O derece zor yani. Yani Bulut ile dövüşe girdim, o kadar zor yani. Ama ben Bulut'u yere yatırırdım, artık alışıyorum. Hadi vur. Hadi çiz. Çiz. Neydi sarının şeyi? İngilizcesi neydi? Böyle yapmak lazım. Sarı. Boş yap. Nokta nokta nokta. Unuttum. Aa, diken attı. Tamam. Sıkıntı yok şimdi. Açtım. Açtım. Vallahi açtım. Yes. Aga bir tek şu kaldı. Ah, patladı. Çok zor. Oğlum çok zor. Her şeyi açtım. Daha ne açabilirim? Öne mi geçeyim? Diken atma. Diken atma. Yamyamlarla savaşacağız şimdi. Şuradan çıksam olur mu? Aa, diken at. Artık gerici ya. Çok. Şu, şu yamyamlardan dikkat. Bunların ikisi öldü. Şuraya falan geziyorum işte. Bir şey var mı yok mu? Dur. Dondur. Aa, dondurdum. Öldü. Öldüler. Daha ne yapacağım bilmiyorum. Da şunun şeye gitti. Renkli şey yapacağız. Renkli. Google gibi. Tüm renkleri kullanmak zorunda. Renk. Çalışıyorum. Şöyle yapacağım. Hı. Ra. In. Bo. To. Bears.
Açılmıyor. Kılıcımla yok edeceğim seni. Ya da kazmamla. Ya ne yapacağız? Ne yapacağız? Aa, ne yapacağız oğlum? Kırabiliyoruz mu? Ne yapacağız? Sonra düşünüyorum. Şunu patlatabiliriz. Aha, kır. Kır şunu. Kır. Aa, kır. Aa, bomba. Ee, şöyle. Aha. Patlat. Aha. Buraya şey fırlatacak. Dur, dur. Dur, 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 dur. Aa. Dur. Ben buraya kadar nasıl geldim sormayın. Çok zordu. Çok zor şey. Geldim bozdu. Hayır. Dur. Diken fırlattık da. Bağlan. Aha bağlandı. Kaç. Tamam. Ananı. Lan. Lan. Boz şunu, boz şunu. Da boz dedim. Ah, boz dedim. Bozduk. Tamam. Hadi şöyle. Lan ana. Yap, olacak. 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 Olmadı. Değdi ya. Pile değdi. Bataryaya değdi. Ya sen de diken atıp durma. Tamam. Tutturmak çok zor. Aa, tutturdum. Hadi, hayır. Kır. Anahtar. Hayır. Turuncu. Baktım yok. Lan. Hadi. Daha yes. Ananı diken attı. Ya diken at. Hayır. Kaç. Ha. Hayır kaç. Artık çok sinirli. Kurtardım, son bir kişi kaldı. Arkadaş çok zor oyun. Yamyamları durdurduk, tamam o, o iyi. Tamam. Yamyamları durdurduk. Ya beni takip ediyor. Yamyamla hemen durduralım.
Durdurdum yam yamyamları, birisini öldürdüm. Aha. Yamyamlar son yamyam öldürdüm o son. Artık bir sen şeye bağlısın. Yeşil. Yeşil yok ki burada. Gizli bir şey var demek. Yeşil. Yeşil yok. Yeşil yok. Lan yeşil yok. Biz yeşili nereden bulalım? Lan yeşil. Lan yeşil yok. Aga bunlardan bir tane. Aa, aa yeşil. Aa dur dur. Dur yeşili şurada çizelim. Hemen. Aa. Nerede? Nerede yeşil? Yeşil. Aha. Hadi. Artık isim vermeyeceğim. Falan koydum. Hadi. Ve kurtardım. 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 Son kişiyi de kurtardım. Hayır ya. Hayır ya. Şimdi değil ya. Şimdi değil. Şimdi değil. Bunlarla mı savaşacağız şimdi? Çok zor. Arkadaşlar ne olur abone olun. O kadar emek veriyorum. Oyun oynuyorum. Vur. Hadi. Yürü git. Yürü. Yürü. Lan yürü. Bunları da hallederiz tamam. Biz bunu, bunları halledecek yeteneğe sahibiz. Hayır bunlar geri canlanıyor. Lan geri canlanıyor. Çok zor. Öldüm. Oo, bayağı zordu. Öbür videoda tamamlarız. Bayağı zor. Abone olun arkadaşlar. O kadar emek verdim. Çok uğraştım yani. Çok zordu. Yani buraya kadar geldim. Bari bir abone olun ya. Like atın. O kadar emek veriyorum ya. Tüm kalemleri almışız. Hadi bay bay.